Bugün annem bize bir yağlı köfte yoğurdu. Yani ben bunu anne sık dedim, videosunu çekeceğim dedim ama yapamadım. O kadar lezzetliydi ki videonun yani sıkılmış halini çekemedim yiyeceğim diye. Neden mi? Yağlı köftelerimizin içine konan bütün her şeyi size anlatacağım. Bakın yoğurma şeklinin doğrusu bu. Şimdi içine ne koyduğumu anlatacağım. 500 gram kadar ince bulgur koyduk. 2 adet soğanı bir su bardağı sıvı yağ içerisinde eritiyorsunuz. Yani onu üzerine attığımız zaman yağlı köftenin sırrı bu. İçerisine de 1 yemek kaşığı kırmızı biber giriyor. 2 adet domates, kabuğu falan içinde eriyor. Bakın böyle bu şekilde yoğuruyor annem. İçerisine yeşil soğan, 5 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası ve en önemlisi de 1 yemek kaşığı kadar ketçap giriyor. Deneyeceklere afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve bize abone olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden afiyet olsun.